Kim ki Allah'ı unutmuşsa, kim ki Allah'ın kitabını, Allah'ın ayetlerini unutarak bir hayata yönelmişse, başta Allah ona kendisini unutturuyor. Yani Allah'ı unutturuyor ona. İkinci olarak da o kişiye kendisini unutturuyor. Allah Allah. Adam her şeyi düşünüyor ama kendisini düşünmüyor. İşte görüyoruz. Adam evini düşündüğü kadar, adam arabasını düşündüğü kadar kendisini düşünmüyor yahu, kendi geleceğini düşünmüyor. Arabasının üzerinde küçücük bir çizik görse, birileri bir çizik atsa, içi gidiyor adamın. Kendisinin inanç dünyasında, çocuklarının inanç dünyasında öyle çatlaklıklar var ki neredeyse araba girecek kadar büyüklükte, ama görmüyor adamlar onu ya. Görmüyorlar. Yakında öleceğiz. Acaba mezarda bizi neler bekliyor? Yakında ahirete gidiyoruz. Acaba cennet mi bekliyor bizi, cehennem mi bekliyor diye kendi geleceklerini düşünmüyorlar. Çocuklarının midelerini düşündükleri kadar kafalarını ve kalplerini düşünmüyorlar.